Merhaba çocuklar. Şimdi un içinden, evet un içinden şeker çıkarma oyununu oynayacağız. 5 dakika süreniz var.
Kazanan şeker yiyecek.
Evet oyunu, evet kazanan şekerini yer.
Kazanan limon yiyecek.
Hayır, kaybeden, oyunu kaybeden, yenilen yani oyunu kaybeden yarım parça limon yiyecek.
Kaybeden
Evet, başlayalım mı?
başlayalım.
Elle dokunmak yok. Elleri aşağı indiriyoruz.
Elle.
Ellerimizi aşağı indiriyoruz. Arkanıza böyle. Evet, ağzınızla, çenenizle ya da burnunuzla şekerleri ortaya çıkarıp ağzınızda tutabilirsiniz. Başlıyorum.
Böyle un oluyor yüzünüz.
Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3 deyince, hayır. 1, 2, 3, başla. Bakayım, 5 dakika süreniz var. Bunun sonunda kaç tane şeker çıkarabileceksiniz? Evet, her kasenin içinde 7 tane şekerimiz var. Aferin, berabere. Evet, devam ediyoruz. Elinle sil, hayır bir yere gitmiyorsun. Evet, birer tane çıkardınız çocuklar. Devam ediyoruz şimdi ikinci şekerimiz, tamam.
Ben pembe çıkarttım.
Aferin, böğürtlendi galiba. Evet, sonra bakarız onlara neyle olduğuna. Devam. Devam ediyoruz. Yarış 5 dakika süreniz var dedim ama. Çenenle de çıkarabilirsin. Evet. Süremiz bakayım. Aferin, oraya bırak. Aa, elle dokunmak yok dedik Azra. Devam. İçine onu tekrar koyabilirsiniz, ağzındaki onu. Ağzınızdaki onu yani içine bırakın. Evet, devam. Süreniz doluyor. Evet. Evet, Azra üçüncü şekeri çıkardı. Evet, 3 tane lollipop şekerleri. 3 tane de diğer küçük, dur, diğer küçük şekerlerden var.
Durabilir miyim?
Dur, evet.
Durabilir miyim?
Peçeteyle silebilirsin hemen hızlı. Süre. <laughs> Azra nerede bakın arkadaşlar. <laughs> Azra. Gözünde mi un yedi Azra? Yüzünü sil böyle, elinle sil. Ama süreniz ilerliyor. Azra devam. Bakalım kim kazanacak. Çok heyecanlı arkadaşlar. Evet, çenenizle böyle çıkarabilirsiniz. Aha, Azra dördüncüyü çıkardı. Elle dokunmuyoruz. Evet. Bunu böyle uzaklaştıralım. Evet, dördüncü. Evet Azra. <laughs> Çok eğlenceli.
Belki bitti.
Nasıl bitti? Ay, 3 tane de. <laughs>
Ya durabilir miyim? Suyumu içebilir miyim?
Evet. Hayır, devam et. Birazdan iç. Bir tane daha çıkardıktan sonra. Evet. Devam ediyoruz. Aa, o Fidan Deniz küçük şekerlerden çıkardı bir tane. Bakayım. Fidan Deniz çabuk, süren ilerliyor. Azra önde gidiyor sanki. Evet Fidan Deniz az kaldı. Evet, devam ediyoruz. Azra'nın 2 şekeri kaldı. Fidan Deniz başla sen. Alsın, bir şey olmaz. Azra sonra alırız onu. Evet, Fidan Deniz'in 3 tane şekeri var. Evet, çenenizle önce ortaya çıkarın zorlanıyorsanız. Evet Fidan Deniz, sonra çıkartırız kızım onu. Evet, aferin. Herhalde Azra yendi. Bitti mi şekerler?
Yok. Bebeğimse bir tane
Başladım. Evet, devam ediyoruz.
Durun.
Evet çocuklar, devam ediyoruz.
Ama. Ama.
Evet Yusuf Asaf, sen onu aç oğlum. Evet Azra, elinle dokunmuyorsun. Azra, kaseyi bırak.
Ama elim.
Azra. Evet, elimizle dokunmuyoruz. Evet Azra. Azra çıkardı, tekrar düşürdü. Evet Azra, aferin. Beşinci şekeri çıkardı. Evet, her tabakta 7 tane şekerimiz vardı. Fidan Deniz de mi çıkardı? Tamam, bir şey olmaz, peçeteyle sil.
<laughs>
Tamam, o şekerin gözüküyor zaten, onu da çıkar.
Elden
Bir şey olmaz. Ona dokundun. Sonuçta şekere dokunmadım, bir şey olmaz.
Abu. Abu.
Evet, süremiz ilerliyor.
Abu. Abu. Değil mi?
Azra, ellerini çekiyorsun.
Benimki nerede?
Bilmiyorum, sen arayıp bulacaksın ağzında. Hayır şeker. Azra, elini çekiyorsun kızım.
Bu.
Arkaya bağla ellerini. Aferin. Fidan Deniz.
Ama
3.
nerede tabak mı tabak?
Evet, 1 2 3 başlıyoruz. Evet, son. Aç gözünü Fidan Deniz. Bilmiyorum, ağzınla bulacaksınız. Evet, ağzınızla bulacaksınız. Son birer tane şekeriniz kaldı. Kaseyi öne çekebilirsin Fidan Deniz. Kaselerinizi öne çekebilirsiniz. Evet, aferin. Şimdi son birer tane şekeriniz kaldı. Kim önce çıkarırsa oyunu kazanmış oluyor. Kaybeden yarım parça limon yiyecek. Azra. Evet.
Buldum ama alamıyorum.
<laughs> Al Fidan Deniz, devam et. Az kaldı. <laughs> Az kaldı Fidan Deniz. Ela önde gidiyor sanki. Evet. Evet, Fidan Deniz alkış. Fidan Deniz alkış. <laughs> Evet çocuklar, yüzünüzü yıkadınız, geldiniz. Eğlenceli miydi?
Evet, eğlenceliydi.
Evet. Kim kazandı?
Ama çok kötü dibiydi çünkü yüzümüze, gözümüze, her yerimize un dolu.
Evet.
Bir tane eğlendik, bir iç ben.
Evet ama eğlendik mi? Evet, kim kazandı? Fidan Deniz. Evet, birebir. İkinizin de birer tane şekeri kalmıştı en son.
Evet, limon yedik.
Önce Fidan Deniz çıkardı. Evet, kaybeden Ela zaten limonu çok mu seviyor? Evet, çok seviyor. Fidan Deniz de seviyor.
Ben ne seviyorum?
O zaman önce Ela yesin.